Selam millet, ne haber, nasılsınız? Bugün sizlerle köpeklerimin tasmalarını tanıtacağız. İlk başta şunları söylemek istiyorum. Like atıp abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoda çok yenildim, affedersiniz. Bildirimleri açmayı unutmayın. Like atıyorsunuz, abone oluyorsunuz, bildirimleri açıyorsunuz. Bu kadar. Tek istediğim bu. 15.000 like gelirse bu videonun serisi gelecek arkadaşlar. Şimdi ben bir videoyu dondurup gidip köpeğimin doğrusu tasmalarını alıp bir tane oyuncak var. Aslında sonra söylerim ben getirince bunları. Bay bay. Şimdilik gidiyorum. Sonra tekrar geliyorum. Evet. Şimdi yeniden geldim ben. İlk başta bu bağlamak için kullandığım bir tasma. Şurada yani çengeli buradan takıyorsunuz. Şimdi ben şununla göstereyim. Biraz sonra gösteririm. Çengelini buradan takıyorsunuz. Köpeğin boynuna geçirip, biliyorsunuzdur zaten tasmanın nasıl kullanıldığını. Şu boyunluk tasması. Bizde gövdelik tasma yok arkadaşlar. Vardı. O da Fadime halamda kaldı. Ondan sonra işte şöyle bir tasmam var. Şöyle zincir şık durması için taktım bir zincir. Şimdi diyeceksiniz ki bu köpeğin, ben bunu hem kolye olarak da kullanıyorum. Bu köpeğin gezdirme, ay pardon çok ses çıktı. Gezdirme kayışı nerede? Gezdirme kayışını ben almıyorum arkadaşlar öyle. Bu hem böyle boyuna takılıyor. Mesela şimdi gösterebilirim. Mesela şu burada mı? Burada çengelleri var bunların böyle. Mesela buradan geçirdim. Ben bunu şey için de kullanabilirim. İp gibi de kullanabilirim. Ağır bir madde değil. Zincir değil. Plastiğe benzer bir zincir ama biraz da ağır. Köpeğinizin boynunu yormayacak ağırlıkta. Böyle tek katmanlı da yapabilirsiniz. Şuradaki çengele iki tane bunun böyle açmalı kapamalı şeyi var. Geçirip burada yuvarlak şekilde tutup da gezdirebilirsiniz. Her türlü şeyi var.
Dediğim gibi benim malzemelerim bu kadarlıkla bitmiyor arkadaşlar. Fadime halamda daha çok eşyam var. Çünkü köpeğim orada kaldığı için bahçelik bir ortamda. Bir gün de orada hem köpeğin videosunu çekerim hem de gezdirme. Bu tasmalarıyla gezdirme videosu çekerim arkadaşlar. Bu oyuncak ilk görüşte küçük bir şey sanabilirsiniz. Şimdi şurada şöyle çengeli var. Bu böyle açılıp kapanan bir çengel. Dandik çengel değil. Demirden bir çengel ama hem kırılmaz, paslanmaz. Paslanması önemli değil. Böyle açılıp kapanıyor direkt. Burası gevşek. Böyle takıyorum mesela diyelim. Taktım mı? Köpek burada mı? Geliyor, tutuyor, alıyor bunu. Ya da orada asılı kalıp oynuyor. Bu şekilde ya da atıp getirmesini sağlıyoruz. Çok sağlam bir madde. Bundan gezdirme kayışı da oluyor bu arada. Şimdi köpeklerimin buradaki malzemeleri bu kadar. Yani ben bir dakika videoyu durdurup geliyorum. Geldim. Şöyle bir oyuncak dediğim gibi bu gezdirme kayışı olarak da kullanabilirsiniz ama sağlıklı olmaz. Neden? Çünkü köpek bunu ısırmaya, oynamaya alışmış. Bunu gezdirme kayışı olarak gördüğünde ince olacağı için böyle gezdiremezsiniz tutup kapkalın. Gezdirebilirsiniz. Çok iyi de olur ama olmaz. Bağlayamazsınız, hiçbir şey yapamazsınız. Köpek diyelim, bunu siz ince yaptınız. Güzel görünsün, bir yere ben bağlayayım diye. Ondan sonra köpek bunu ısırmaya, oynamaya alışmış zaten. Kemirecek böyle. Koparacak, kaçacak, gidecek ya da onu çekiştirecek oyuncak. Hem oyuncağınız telef olmuş olacak hem de gezdirme kayışı gibi bir imkanınız olmayacak. Dediğim gibi baştan gösteriyorum. Şöyle şuna ne deniliyorsa, hangi şeydense işte fudonimine. Duyduğumda bir tane çocuğun teki fudoni diyordu. Ben de takılı kaldım ona. Böyle bir şey. Burası da. Ondan sonra arkadaşlar şu var. Bir de bu çok sağlam yani. Bununla 2 tane 3 tane motor çekebilirsiniz. O derece sağlam. Kangal köpeklerine takılıyor bu. Benim köpeğim. Benim köpeğim arkadaşlar kurt köpeği. Ondan Ama sağlam yine de. Orada da tasmaları var. Orası köy yeri olduğu için güzel tasma kullanılmıyor. Neden? Nedenini de söyleyeyim. Orada çok çalıyorlar. Yani köpeği diyelim saldık biz, dışarıda geziniyor. Kahveye gidiyor bizim köpek çünkü. Çözüyorlar, alıyorlar tasmasını. Öyle 5-6 tane tasmamız gitti. Artık tasmayla salmıyoruz. Köpeğimin de videosu gelecek. Köpeğimin de tabii ki de gelecek. Baştan göstereyim yine. Şunu da bir göstereyim. Şık olması için ya da bunu şeyde kullanabiliriz. Buna da bir iki tane de motor çekilebilir yani, o kadar. Size öyle diyeyim. Videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda köpeğimin videosunu çekip YouTube'a atacağım. Ve siz de ona güzel bir like patlaması gönderirsiniz herhalde. Öyle umuyorum ki. Bay bay.